Onlara bir kulak verelim. Söz sende Scarlett.
Evet, Consiliarius'a teşekkür ediyorum. Bugün yanımda Zergsting var. Hoş geldin Zergsting, nasılsın?
İyiyim. Aynı bir League of Legends günü daha. Çok eğlenceli oyun.
Hadi bakalım. Aa, şimdi ilk maçta, ilk maç ve ikinci maç yani belli farklar yaşandı tabii ki. Aa, sen bir destek oyuncusu olarak maçlar bu kadar hani gitgelli geçtiği zaman nasıl bir şekilde e, kendi etkini yaratmaya çalışıyorsun oyunda? Ne gibi noktalara dikkat ediyorsun?
Oynadığım şampiyona göre değişiyor ama genelde şu an oynanan işte Malzahar'dır, Blitzcrank, Thresh tarzı yani yakalama üzerine olan şampiyonlar aynı. Yani sürekli pozisyon dışı olan herkesi yakalıyorsunuz. O kadar yani.
Aa, peki yeni transferleriniz de oldu tabii ki. Yeni transferleriniz şu anda neler katıyor oyuna? Geçtiğimiz haftaya göre takımda nasıl bir değişiklik var?
Şu an daha bir şey katamadık. Çünkü daha iki gün, üç gün antrenman yapabildik. Ama haftaya böyle olmayacak. Yani bu performansın çok daha fazlasını göreceğiz. Ee, şu anlık sadece iletişim olarak daha daha çok geliştik. Oyun olarak daha çok geliştik ama dediğim gibi işte iki üç gün antrenman yaptığımız için pek ısınamadık birbirimize. Farklı hareketler yapıyoruz şu an ama haftaya daha güzel olacak her şey.
Yani bir yandan da aslında ona değinmek istiyorum. Çünkü hani geçtiğimiz haftaya ve hani bu maça da bakacak olursak hala böyle çok ikna edici bir galibiyet, yani baştan sona çok temiz bir galibiyetiniz henüz bulunmuyormuş gibi görünüyor. Bunu düzeltmek, yani biraz daha ikna edici, biraz daha böyle dümdüz galibiyetler almak için ne gibi sıkıntıları sizce çözmeniz lazım?
Ee, şöyle ilk maçta dümdüz bir galibiyet alabilirdik. Büyük ihtimal ortamın havası falan biraz şey yaptı, boğdu insanları. Çünkü e, planlanan bir taktik vardı ve o taktik yani kesin işe yarayıp adamları yok edebilecek bir taktikti. Biraz zayıf oyn yani yanlış oynadık taktiği. Üst koridorun biraz daha değişik oynaması gerekiyordu falan filan yani biraz sıkıntılar vardı. Ee, ikna edici bir galibiyet görmek için işte biraz daha beklememiz gerekiyor, çalışmamız gerekiyor.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum Zergsting. Çok sağ ol buraya da geldiğin için. Şimdi tekrardan analiz masasına geçiyoruz. Sonrasında bir sonraki röportajımızla yine burada olacağız.